Sen gittin, evimin adresi, kapımın zili gitti. Sen gittin sazımın teli, kuşumun dili gitti. Yangınlar düştü yüreğime, ıssızlaştı şehir. Sokaklara hüzün yağdı, gözlerime yağmur. Üstüme kapandı kapılar, ben kapandım içime. Günlerce, haftalarca ağladım. Kırık bir ağaç dalında, öksüz bir kuş gibi kaldım. Sen gittin, hazanlar başladı ömrümde. Yaprağı duran ağaçlarım gitti. Umutlarım gitti, baharlarım, tutam tutam saçlarım gitti. Dudağımda şarkılar yarım kaldı. Bardağımda rakılar, bir de yüreğimde kanayan şiirler. Masamda sigara izmaritleri kaldı. Ben kaldım öylece ortalarda, tesellisiz, bir de yıkıntım.
Elleri yok ki zamanın, saramaz yarayı sinede. Yitik bir cümleyiz şimdi seninle bu öyküde.
Sen gittin, şiirlerim öksüz kaldı. Kalemlerim, defterlerim, ellerim, gözlerim, kirpiklerim. Yüreğimde kalkıp giden gemilerim, dillerim öksüz kaldı. Sen gittin, kemanım, yayım, güneşim, ayım, mutluluk payım gitti. Kara bulutlar çöktü üzerime. Sen gittin, sustu kalbimin bülbülü, soldu bahçemin gülü, bağrımı yoldu yokluğun. Sen gittin, ağzımın tadı, mutluluğumun adı gitti. Yaslı yaşım, gamlı başım, zehir aşım, otuz yaşım kaldı. Bir de ben, ben kaldım. Öyle boynu bükük ortalarda, yastığımda yağmur, hıçkırıkları bir de ve yüreğime batan cam kırıkları her gece. Sen gittin hayalim, düşüm, sevincim, gülüşüm, servetim, işim gitti. Sen gittin özlemin yüreğimde, yokluğun kirpiğimde çoğaldı. Umudum gitti, gururum, gururum gitti. Her gece oturup ağladım, ıslandı ekmeğime karıştı korkunç acı. Gülmek nedir? Unuttum, unuttum gitti.
Elleri yok ki zamanın, saramaz yarayı sinede. Yitik bir cümleyiz şimdi seninle bu öyküde.
Gittin işte, o gidiş, bir daha dönmedin geri. Yarısı sende kaldı kalbimin, yarısı bende ezgili. Ah seher yeli, ardında kara bulutlar, kara günler ve her gece soğuk ölümler kaldı. Hasretin kaldı, bir de ölüm gibi ben kaldım. Öyle deli, öyle divane ortalarda. Sen gittin, masal bitti. Ben, ben bittim. Masal bitti. Ben bittim.